Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S G O oynuyoruz. Yanımda Batuhan var. Batuhan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir Allah'a şükür. Ee, ikinci videomuz herhalde bu.
Evet, bizim ikinci videomuz ama C S G O'da şu an birinci videomuz.
Aynen.
Hop hop hop. Gördüm.
Harita yaptık böyle. Harita şey yaptık. Video çekelim.
Güzel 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 harita. Allah.
Of, çok fena vurdum. kırk bir can var.
Benim otuz dokuz var.
Harita yalnız çok şey ya, sıkışık. Oo, arkamdaymışsın, hiç görmedim seni.
Aa, harita güzel ya. Güzel güzel, sıkıntı yok.
Tam kaçma haritası işte ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, biraz teke tek oynayacağız. Sonra diğer e, oyuncularla da devam edeceğiz.
Aynen.
Şöyle bir teke tek atalım dedik.
Kaç can?
yüz. Hop.
Sen bende gözük şey yapmadın ya.
Ne aldın sen?
Ben.
Şey mi aldın?
Aynen.
S S G almış. Ha, biz, biz değiştik.
O zaman pompalı halim ben ya. Pompalıyla iyiyim ben.
O, pompalıyla yakından vurdum mu iyi olur. Oha. Hop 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 hop. Allah, şarjör değiştir, şarjör değiştir.
Pompalımız iyi ya.
Kafadan gittik valla. Dur bakayım, şey alalım. Pa- paran olsun. Ha, A W P falan yaparız.
<laughs> Aynen aynen.
Onun için ben Deagle alacağım.
Kaç can?
Daha iyi inmedi. Hadi be. Dur.
Of, çok fena yedim.
Of. Deagle'la var ya, kafaya çok güzel koydum. Çok seviyorum şu silahı ya. Tek atıyor.
Tabancayla gelim o zaman. Kaç can?
Ha, inmedi. Hop hop hop, altmış iki.
Abo abo. <laughs> elli iki.
<laughs> Hadi be. Of.
İki vuruşluk canım oluyor.
<laughs> Dur bakayım, silahımı bir değiştireyim, ne alayım.
<laughs> Aldım A W P'mi ben.
A W P aldım mı? Bende niye para yok ya? Eyvah.
Ben işte bunları kullanamıyorum ki aşırı şekilde.
Eyvah. A W P tam benlik. Of.
İyi ki kullanamıyormuşum. <laughs>
<laughs> Şöyle biz de alalım A W P'mizi.
Of.
A W P'de biraz iyiyimdir ya. Nazar değmesin.
<laughs> Ben de şu A W P değil de ben de öbür dürbünlü var ya.
Ha, S S G.
Aynen, onda daha iyiyim ben.
Kuşçu da deniliyor ona. Hop.
Ama bu normalden daha fazla sekiyor.
Kaçtı. Lan dürbün açmadım.
Of. Ölebilirim yalnız. Öldüremedim, yazıklar olsun bana.
Allah. Allah.
<laughs>
Of. Dur dur.
Allah'ım.
Dur S S G al sen de, ben de S S G alacağım, no scope.
Allah. Tamam olur.
Tamam hadi gel no scope yapalım.
İyi oynuyorsun yalnız.
Ya biz var ya, sen okuldan kaçar kaçar Counter oynamaya giderdik internete ya. Sen ne diyorsun? Bak no scope.
Tamam tamam, dürbün yok yani. O.
Allah. Gittim. Oha on dört can. Of.
Bizim de no scope'umuz iyidir.
<laughs> Allah adam.
<laughs> En sevmediğim şey.
Ney?
Zil çalması. Başladık.
Zil çaldı deyince
Aa, no scope sanıyordum yine.
ya ama ben de te- alamadım ki. Ha, zil çaldı dedin ya.
Öldürdüm beni.
Tekliyle. Aldım ben no scope'unu.
<laughs>
S S G'ni yani, ama ne son no scope'u. <laughs> Hadi bakalım. No scope mu?
Aynen aynen.
Hadi be. Oha! Bir, bir, bir kurşunluk işim var.
Sıyırdı.
Ben daha hiç canını indiremedim değil mi?
Aynen. Sıkacaksan aşağıya doğru sık bunda.
Oha şarjör bitti. Eyvah eyvah. Ya kafanın dibinden geçip gidiyor ya.
Hadi.
Oo.
Yine no scope mu, hangisi? Söyle bakayım.
Fark etmez.
Zafer senin mi?
Zafer benim oldu, kazandım. yedi.
<laughs> Bir daha atalım, bir daha.
Tamam gel bir daha atalım.
Ondan sonra
yediye dört yendim işte.
aynen A T'yi seçiyorum ben.
Ben de terörü seçtim.
Oha gelmiş bile.
Kaç can?
beş. <laughs> Hadi be.
Allah'a şükür. Ölüyordum yalnız.
bir sıfır.
Aha aldım dürbününü. Geliyorsun herhalde.
Şu an çok deli geliyorum. Allah! Of.
Kaç can?
yirmi dokuz.
Demek ki o mermiyi bekletmeseymişim ölecek.
Aynen.
Bunu da alırsan yazıklar olsun bana. Kaç can?
Hiç inmedi.
İki de sıyırdı ama ya.
Aldım.
Tüfek mi yine?
Aynen S S G. Bu sefer normal oynayalım.
Tamam.
Yani dürbünle falan.
Çıkar çıkmaz vurdun.
Aynen.
Ben dürbünü açmayacağım.
Aç aç ya.
Sevmiyorum ben.
<laughs> Hop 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 lan lan.
Dürbünsüz yedin o vuruşları.
Dibindeydim çünkü. Valla.
Aynen o ilk vurduğum dürbünsüzdü.
Aldım. Hadi.
Bir elektrik alacağım sana. Of.
Hoppa. Hoppa.
Öldüm be. Ama sıyırdı o elektrik sen.
Aynen. Dokansaydı çok fazla canım inecekti.
Keşke dokunsaydı.
<laughs> Dur bir de ben sana bir bomba atayım. Hop. Allah. Yine gelmedi elektrik. Ha. Dürbünsüz vurdum. Of. Hayır.
Sıyırdı yine dürbünsüz. Of.
Allah Allah. Allah'ım şarjör bitti.
Ben Bitti.
Eyvah.
Yine sıyırdı.
Allah Allah.
Hep sıyırıyor yalnız.
Of.
Allah'ım çok fena gittim.
<laughs> Oradan geleceğim zannettin değil mi?
Aynen.
Almam lazım ya.
Oo.
Şeydir yani.
<laughs>
Ha?
Neredesin lan?
Lan bir vuramadım ya.
<laughs> La ben de vuramıyorum. Niye hiç hala vuramadım? Oha. Of.
Allah'a şükür.
E sen vuramadın, ben hiç vuramadım. Ne alacağız?
Fark etmez, sen istediğini al ya.
Para var mı? <laughs> Aldım yine dürbünü ya. Oo. Kaçtı.
Allah'ım.
Allah, lak girdi. <laughs>
Yes be. Niye tek vuruş attı o?
Bilmiyorum.
Elektrikliyi seviyorum ben. Oha, nereden vurdun?
Hop hop hop. Yapma.
Ayağım. Aa.
<laughs> Lan ne yapıyorsun lan? <laughs>
Aa, yanlış silah aldım, bir dakika. Heh, tamam.
Gördüm seni.
Kafanın ucundan geçti biliyor musun?
Ben de seni vuramadım değil mi? Oha. Oo, acıdı. Berabere.
Bende hiç şans yok.
<laughs> Allah bak.
Geçelim istersen normale.
Aynen arkadaşlar, biz e, diğer oyuncularla da bir maç yapalım. Evet arkadaşlar, tekrar geri döndük. Şimdi tek başka bir maça girdik. Bakalım.
Aynen. Ölüm maçına girdik.
Hadi bakalım nasıl bir şey olacak.
Of, iki kişiler.
Hop, birini aldım.
Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, beğeniniz bizim için çok önemli. Hop.
Korktum lan bir anda.
Sen miydin o?
Aynen.
Arkanda. Ha, o bizdenmiş. Tiplere bak lan.
Ben bu haritada ilk defa oynuyorum ya.
Ben oynadım burada. Aldım bir kişiyi.
Çok iyi.
Tren ya, karmaşık tren.
Ha.
Birisi mi sıktı lan bana?
<laughs> Hayır, ben sıktım.
Ben birisi sıkıyor sanıyorum.
Canın inmiyor değil mi?
Yok yok, gitmez bunlar.
Hayır. <laughs> Ne yapıyorsun? Allah lan!
Aldım aldım.
Ben onu görmedim. Tavuk tavuklara bakıyordum ben. Bunları öldür.
Orada adam var.
Gördüm.
Onu da aldık. Sen miydin lan o?
Ha geldim, sen benden önce aldın. Nerede bunlar ya?
Tamam.
Vay.
Öldüm en sonunda. Aha, A W P en sevmediğim ölüm maçında geldi. Bir kişi tamam.
Hop öldüm. Nerede bunlar? Arayıp duruyorum.
Şey ya, aşağıya in. Hava, e, üstte gezme.
Aşağıdayım zaten. <laughs> Aldım bir tane.
Üst taraf çok karışık. Ben öldüm. Aha, en sevdiğim keleş.
Keleş iyidir. Aldım.
Bir kişi tamam.
Bir tane daha aldım.
Of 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 of, keskin nişancı beni bekliyormuş lan.
<laughs>
Dört can varken ışınlandım. Bu ışınlanma çok güzel aslında.
Aynen.
<laughs>
Hem silah değişiyor.
Tam öleceğin zaman çat. Basacaksın işte gelir.
Adam doğar doğmaz öldürdüm demin.
En sevmediğim de bunda pusanlar.
Aynen. Öyle ölüp duruyorsunuz zaten işte. Oynayın adam akıllı.
Bunda pusmak da sakat ya. Bir anda yanında adam ışınlanıyor.
Lan ne oluyor lan falan.
Hadi.
Allah.
Kimse gelmiyor şu an.
Nerede bunu?
Buraya.
Hop bunu da aldım.
Oo, iki üç kişiler. Dust iki ile değişsin mi? Bence değişmesin ya. Ellemeyeceğim.
Tamam, ben de ellemedim. Ama değişik gibi.
Ben zaten rekabetçiden ban yedim.
Hop.
En sevmediğim şey.
Ban, ban sıkıntılı ya. Hop keleş geldi.
Bana da zaten hileden değil şeyden yedik. Bu ban.
Oylamalardan.
Aynen.
Yuh, adam pompalı varmış, tek attı. Sonuncularda geziyorum.
Tamam bir kişi tam. Oha, iki kişi arkadan pustu lan. Tamam, pompalıyla kafadan. Of. Adamlar bayağı aldı eline oyunu.
La ben adam göremiyorum şu an. Aha doğuyor. Doğdu doğdu, öldürdüm.
Ben nerede doğarsam orada adam. Aha keleş mi lan o? Bu silahı da seviyorum bak.
Aynen güzel o. Mermisi çok oluyor.
Aynen aynen, o zaten iyi.
Aynen.
Bir de çok sekmiyor öbürlerine bakın.
Oha. A W P aldım.
Hadi.
Burada A W P fazla işe yaramaz herhalde.
Bu arada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Diyecektim, öldürdüm. Aynen arkadaşlar, bu Kurban Bayramı'nda yayınlanmış olur.
Aynen zaten. Bir kurban için de bir beğeni. <laughs>
Yani canınız falan sıkılırsa kurbandan kaçmak isterseniz videoyu izleyin.
Aynen önerebilirsiniz arkadaşlarınıza.
Aynen. Hop adam kaçtı. Elimde A W P ile geziyorum. Aldım.
Takımın ikincisiyim. Takımın birincisi kırk üç kişi almış lan bizim.
Teh, tabii biz sonradan girdik ya.
Aynen o da var.
Biz oyunun yarısında girdiğimizde.
Yine iyiyiz yani.
<laughs> Aynen.
Egomuz tavan.
<laughs>
Lan kimse yok lan.
Aynen işte ben deminden beri adam göremedim. Senin karşına hep çıkıp durdu.
Allah Allah. Değiştim lan.
Wow. Aldım birini. Pusmuş orada milleti tarıyordu.
Bıçakla alacaksın aslında bunda da. O da çok sakat.
Aynen.
Bıçak iyi puan veriyor ya. Anacım. Oha lan. Oğlum bunlar pusmuş lan hep.
Ondan gözükmüyor işte. Hop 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 hop.
Of ya. En sevmediğim pusmaları ya.
Pusmayın.
Bitti. Üçüncü oldum. <laughs> Aynen. Oyunda üçüncü oldum. Takımda ikinci oldum. Bana... Ay. Yok oyunda dedim ya. Oyunla ilgili.
Teşekkürler. Bana abone olanlar Enes'e de abone olmayı unutmasın.